Yapar mısın? Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün basketbol yarışması yapıyoruz. 5 tane atan mı? Nasıl, kuralları sen anlat.
Daha oyunu bilmiyor. Burada gelecek, beni yenecekmiş.
Ben oyunun kurallarına ilgilenmem. Ben sonuca bakarım, yine ben yeneceğim zaten. Hadi aç, kurallardan bahset.
Bunu gene video sonunda ne ne diye izlersiniz arkadaşlar.
Turda
İlk turda 5'er 5'er basket atıyoruz. İlk turda kaybeden 1 A'da, ikinci turda kaybeden 3 A'da, üçüncü turda kaybeden 5 A'da.
doğru.
Böyle cezamız var.
Ağdalarımızı da nasıl şey yapacağız? Yapıştıran kişi belirleyecek yere.
Evet, yapıştıran kişi istediği yere, sınırı yok. Hadi başlayalım.
Geçelim.
İlk ben başlıyorum. Bakalım 5'te kaç atıyor. Eko yaparsan sevinirim.
5'te 0 atacağım. Ne atacağım başka? <coughs> Pardon, genzime şey kaçtı, özür dilerim. Vallahi.
Yes. 1. Bu 1. Dördüncüyü atıyorum. Son.
Arkadaşlar sıra bende. 5'te 2 attı. Bakalım ben kaç atacağım.
<laughs> Bitti.
Son atışımı da yapmak istiyorum.
Bitti.
Son atışım da var hakkım.
Bitti. 5'te 1 yaptı.
Olabilir.
Ben kazandım artık.
Geri yapayım. Bir atmak istiyorum.
Beni ilgilendirmez. 5'te 1. Sadece 5'te 1. Ben kazanırım. Ben zaten kazanırım. Gel abi gel.
Cezalar en son ya.
Hayır direkt.
Hayır abi, en son yapalım.
Hayır.
Ben o zaman atamam ki.
Bana ne?
Ya öyle saçma şey mi olur?
Hayır, öyle şey mi olur? Cezayı hep öyle yaptık, hep öyle yapacağız.
Hayır hayır. Cezalar en son, en son.
Hayır. Prodüksiyon karar versin.
Abi en son olsun. Nasıl atayım acıyla?
Prodüksiyon karar versin.
Aranızda
Hayır hayır, en son.
Prodüksiyon karar versin. Hayır abi, prodüksiyon karar versin. Cezayı hep şey yapmadık mı? Niye şimdi ağlıyorsun? Sen kazansaydın yaptıracaktın.
Taş kağıt makas yapalım. Yo, ben yine en son düşünüyorum.
Hayır. Hiç öyle bir şey söylemedin.
Taş kağıt makas yapalım.
Sen söylerdin bunu.
Taş kağıt makas.
Hayır, taş kağıt makas yapmıyorum abi. Kazanmışım, benim dediğim olur.
Ay, şimdi fikir ayrılığımız olduğu için burada ne olması lazım? Demokrasinin <laughs> devreye girmesi lazım. Bunu da taş kağıt makas yaparak adam karışmak istemiyor.
Tamam. Berkant mı? Demokrasi mi taş kağıt makas?
Biz de
Demokrasi mi? Hayır, Berkant söylerse ne derse okey.
adam karışmıyor.
Berkant söyle ya, gerçek fikrini açıkça söyle, dürüstçe söyle. Kimse bozulmayacak, kırılmayacak.
Abi her oyunda biz oyun sonunda yapıyorduk.
Evet.
Oyun sonunda dedi.
Hayır, oyun sonunda dediği şey.
İşte bölüm sonunda 3 part dedin.
Bölüm sonunda.
İlk set bitti.
Abi. Nereye yapsam dur bakayım. Bir göbeğini açar mısın lütfen?
Güzel. Yanlış bir şey yaptı. Neden? Ben onu videonun sonunda söyleyeceğim.
Aynı yere bana da yapmıştı.
Ya yanlış bir şey. Taktik olarak yanlış bir yol ilerledi. Onu videonun sonunda açıklayacağım.
Oradaki kılların uzun olduğunu biliyorum. Çıkmayacak ama canını acıtacak çünkü benim acımıştı. Ve de intikamımı alıyorum. Nasıl olsa geri kalan 8 tane de ben yapacağım. Hazır mısın?
Senin kadar ağlamadım en azından. Arkadaşlar, Kral Vezir de ağladığını biliyorsunuz. Sırayla işte.
Adam hazır. Adam hazır, bekliyorum. 0. 1'de 1. 3'te 1. Yine şımardı Berk Gül.
Ya çekilsene, açma germe yapıyor.
Yine şımardı Berk Gül. Zaten hep şımarıktı Berk Gül. 4'te 1. 4'te 1. 5'te 1. <laughs> Bebek oyuncağı. Arkadaşlar Berk 5'te 1 attı gene. Şimdi 5'te 2 beni 3 tane ağda yapma zevkine kavuşturuyor.
Madem böyle yapınca.
Düşüyor ya.
1 2'de 1. Ah!
Ağlamaz inşallah ya.
Yeah! 4'te 2. Gene sonuncusunu atayım mı?
İstiyorsan at.
Atacağım, istiyorum. 4'te 2 yaptım, nasıl olsa bunu tokatladım. Şimdi zevk şeyi. Ha bir saniye ya, bir şey yapacaktık değil mi? İyi izle. Arkadaşlar ikinci turu da ben kazandım. Şimdi 3 tane yapma hakkım var. Bu birincisi.
Ne yap biliyor musun? Çek sonra diğerini yap.
İstediğim gibi yapabilirim. Sen mi karışacaksın? Ben kazanıyorum.
Tam tersi bir durum olsaydı ağlayacağın adım kadar eminim bak.
Gel buraya. Gel buraya. Ağlardım oğlum.
Evet, senin huyun bu.
Konuşma.
Monopoly'de ağladığın gibi. <laughs>
Konuşma. Monopoly'de de ben tokatladım. Konuşma. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. 3 tane yapıştırdım. Ardı ardına çekeceğim şimdi.
Yine son videonun sonunda açıklayacağım. Hep yanlış taktik ilerliyor. Hep yanlış taktik ilerliyor.
Hep manipüle etmeye çalışıyor.
Yo, samimi bir şey açıklayacağım.
Başka bir şey değil yani. Açıklar mısın?
Ay, videonun sonunda çek.
Ne açıklayacağım?
Videonun sonunda açıklayacağım.
Sen yüze odaklanır mısın? Burayı boş ver. Yüze odaklanmanı istiyorum.
Odaklan. Hiç canım acımadı.
Niye sen alışıksın galiba?
Açıklayayım. Yapamıyorsun.
Çekil.
Bir bu biraz acıdı, diğer ikisi hiç acımadı.
Şimdi 3. turdayız. Nasıl hissediyorsun?
Acıyor biraz.
Yani şu orası değil mi?
Burası acıyor.
Ama tertemiz oldu.
Bacağım değil de güzel oldu.
Yaz sezonuna hazırsın.
Hazırım hazırım. Cillop gibi oldu.
Ben 3. tura başlıyorum şimdi. Hedefim 5'te 5.
<laughs> Ya Rabbim ya. Deniz, sen basketbolda eğitim almışsın değil mi?
Evet aldım.
İyi ki almışsın valla.
Hem kaybediyor hem konuşuyor.
Hayır, eğitim almış gibi atmıyorsun da o yüzden.
Bu nasıl?
İzleyenler karar versin eğitim.
Bu.
2 yıl basketbol eğitimi almış.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Yüzsüzsün.
<laughs> Ben bu kadar. Ben hiçbir şey söylemiyorum. Bu eli kaybedeceksin ha.
Abi ellerimle yapış yapış oldu. Ben nasıl atacağım topu ya? Ver, bir şey deneyeceğim.
Hayır, hayır, hayır.
Versene bir. Ya bir topu tutacağım, ver.
Benim o sıram, vermiyorum.
Ya geri vereceğim lan. Bir şey yapmayacağım. Al bunu yap. Hadi.
Nasıl yaptım 4 tane?
<laughs>
Nasıl koydum 4 tane?
Hadi hadi hadi. Hadi.
1.
İki sayı mı lazım bana? Beraber olursa ne oluyor?
Teker teker atarız.
Ha?
Tek tek atarız.
O hareketi aldım değil mi? Bir daha, bir daha almam. <laughs> Çek, çek. Çek. Şimdi ben iki atışımdan bir tanesini atarsam senin bu sabahtan beriki şovların çöp oluyor.
Kazanıyorsun.
Doğru mu?
Doğru.
O zaman izle. Son atışım var. Çok odaklı atmam lazım. Ver. <laughs> Ver.
Arkadaşlar beşerleri bitirdik. 5-1 5-1 berabere kaldık. 5'te 1 5'te 1. Şimdi tekerleri atıyoruz. Sen atıyorsun. Atamazsa ben atarsam kazanıyorum. Sonra işte bildiğiniz gibi.
Attı.
Aa.
<laughs> Beni yenecekmiş.
Ben oyunun kurallarına ilgilenmem. Ben sonuca bakarım, yine ben yeneceğim.
5 tane daha o da. Birini alabilir misin lütfen?
Bunun içine edeyim.
Bak şimdi üstünü çıkartır mısın?
Ya oğlum burada öyle bir şey yok.
Hiçbir şey olmuyor.
Şöyle şey yapayım işte.
Ha tamam tamam. Yani ben üstünü çıkarttım ama 5 tane.
<laughs> Orada 5 tane yok ki. <laughs> Bakayım.
Var var.
Bu ne lan? Temizleme şeyi.
Ha.
<laughs> Bende kalsın.
Benim ihtiyacım yok.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar şansına 4 tane ağdamız kalmış. Yapacak bir şey yok. O da senin şansın.
Yapacak. Yapacak.
Ben mutluyum. Ben oyunu kazandım.
Ama şöyle bir şey, eğer ben kazansaydım kabul etmezdim, markete gider ağda alırdım. Bu kadar da net konuşuyorum sen.
Kim alırdı? İyi git al o zaman hadi. Ben başlamadığım için sıkıntı yok.
Ya.
Git al hadi, arabanın anahtarı şurada.
Yo.
Git al, bekliyorum.
4 tane. Ay ben kazanmadığım için 4 tane yapabilirim.
Ama hayır, sen öyle yapar mısın? Ben de öyle. Gidiyoruz abi, kapatın videoyu, markete gidiyoruz. Kapa Berkant videoyu.
<laughs>
Kapa videoyu, çok ciddiyim, kapa.
Oğlum bir taneden ne olacak? Canım acımıyor ki. Çünkü yapamıyorsun. Videonun sonunda neden yapamadığını <laughs> sabahtan beri söylediğim şeyi açıklayacağım.
Sen şimdi sakin ol. Sen şimdi ben geliyorum, sakin ol.
Sen
Arkadaşlar madem öyle o zaman böyle dedik. Geldik, alıyoruz sürada bandını. Gidiyoruz. Arkadaşlar izlediniz zaten, gittim aldım.
gaza geldi aldı.
Gaza geldim. Öyle demeseydi almayacaktım ama gaza geldim.
Yo, ben o kazansaydım ben de öyle yapacağım.
Sen bana 4 yapıldığı için kendine 4, hani kendine 4 yapıldığı için bana 4 yapmamak için 5 tane isteyecek.
Evet.
Evet. Açar mısın şimdi tişörtünü şuraya kadar şöyle?
O şey yok.
Bir döşünü görmek istiyorum ben senin. Aç abi şöyle. Ha, şöyle tutarsan sevinirim. Elleri de biraz açarsan.
Gel ağzıma yap, gel gel.
Yok estağfurullah.
Ağzıma yap. Bir tane rica etsem ben çekebilir miyim? Bir tane sert çekeceğim.
Bakarım. Bir dakika bakacağım.
Nasıl bir şey merak ediyorum da.
Niye ben de çektim?
Ya olsun, ben bir daha o bir kere o.
Kendinde mi merak ettin?
Evet.
Yapmak mı istiyorsun devamlı?
Evet. Belki hoşuma gitti.
Tamam.
<laughs> Oğlum bir tanesini yap, diğerini sonra yapıştır bari. <laughs> Allah Allah.
İnternette okudum biraz yoldayken. <laughs> O uyuşturun diyor.
<laughs> Tamam mı? Bunları çek, diğer üçünü de sonra yap.
Dur şunu da yapıştırayım. Tamam. Kaldıkça daha etkili oluyor.
Şunu ben çekeyim mi?
Olur.
İlk ben başlayayım mı?
Bir dakika. Kaç tane? 4 mü oldu bu?
Ha.
Son bir tane daha kaldı.
Oğlum hayır hayır hayır.
Niye?
Meme olur mu oğlum meme ucuna ya? Değişik değişik işler yapma ya.
Ya oraya olmaz, buraya olmaz ya.
Ya oğlum bak her yere izin veriyorum, gidiyorum memeyi falan kaldırır oğlum, yapamıyorsun Zara.
Bebeği kaldırın.
Oğlum kızlar geliyor ya, rezil olacağım ya. <laughs>
Abi bu rezillik hep vardı. Açar mısın? Ben başka bir yere yapıştıracağım.
Tamam buraya da onu da bir de şuraya yapıştır.
Hayır, yerini ben seçeceğim. Açar mısın?
Ucumu yaracak ya. Böyle bir şey var mı ya?
Neyse burada daha az kıl var ama olsun.
Prodüksiyona bunu bırakıyorum.
Sert dedin.
Hayır, sen haksızlık yaptın. Çok acıdı bu arada. <laughs> Bir dakika. Haksızlık yaptı. Bir tane bana hak verdi.
Hayır ama ne dedim? Videoda izleyebiliriz. Onu ben tekrardan koyarım. Sert dedim. Sertçe ben çekeceğim dedim.
Tamam bir tane sert çekebilir miyim?
Hayır artık vermiyorum.
Sert çek ya.
Hayır.
Dur biraz şunun acısı geçsin, üfle.
<laughs> Oo, arkadaşlar ya.
<laughs> Oğlum az üfle lan, vallahi çok acıdı ya. Oğlum derim kalktı lan, yara oldu ya.
Tamam gel şuraya şey yapayım gel.
Yara oldu ya.
Gel. Sakin sakin. Video sonunda açıklayacağım.
Video sonunda açıklayacağım yanlış taktik.
Gel gel devam edelim gel gel. Gel. Kaldır biraz kaldır.
Oğlum dur az şöyle yerleyeyim ya. Vallahi çok derim kalk bak ya.
Derisi kalkacakmış. Kaldırayım mı derisini?
Ya az ara ver ya, kes video ya. Sonra oğlum 2 dakika ara ver ya.
Hayır abi hayır gel. Hayır gel gel.
2 dakika ara verin oğlum, insaflı olun ya.
Video sonunda açıklayacağım niye ara vermediğimi gel.
Oğlum insaflı olun, 2 dakika ara ver ya.
Gel tam buradan devam ediyorum gel.
Oğlum 2 dakika ara ver, gözünü seveyim, canım yanıyor ya.
Gel. Tamam bunu da çekeyim ara vereceğim. Gel Berkan.
2 dakika ara verin ya. Ya bacak çok acımıyor da şuram çok acıdı ya. Bacak acımıyor oğlum.
Çekmedi zaten. Tüysüz, vitaminsiz.
Hayır çekse de acımıyor bacağım. Şuram çok acıdı şu. Oğlum vallahi sert çekme, bu çok acıtıyor bak. Ciddiyim Denizcan ha.
Ciddi mi?
Oğlum harbi ciddiyim bak, bu acıtıyor.
Hayır açıklayacağım ama niye?
Sen de çekil ya, sinirliyim şu an.
Su falan var mı? Oğlum çekme lan, çekme. Allah bitti, kapat videoyu.
Hayır abi bitmedi, daha kapanış yapmadık.
Oğlum su var mı arabada?
Var arabada su.
Getirsene, gözünü seveyim.
Kapanışı yapacağız biraz.
Kapanışırız, yaparız. Tamam bir su getir. Oğlum ne vicdansızsın. Çektiniz zaten, oyun bitti. <laughs> Allah Allah. Ben videonun sonunda bir şey açıklayacağım. Onu açıklayabilir miyim? Arkadaşlar oyunumuzun sonuna geldik. Biraz sakinleştim. Çok canım acıdı.
Aha.
Neyse. Arkadaşlar videonun başından beri açıklayacağım, açıklayacağım, açıklayacağım dediğim bir şey vardı. Onu şu an açıklıyorum. Oğlum yanıma gelsene, ne oynayıp duruyorsun ya?
Bir şey oynamıyorum ya. Ne ağladın sen bu videoya?
A'da da taktiği söylüyorum. Taktiği açıklıyorum.
Kıl yönüne doğru.
Hayır. Şimdi biz A'da yapmayı beceremediğimiz için, o yüzden benim kendi düşüncem kıl olduğu yere değil, kıl olmayan yere yapınca daha çok acıyor. Neden? Biz yapamıyoruz, beceremiyoruz. Fena güzel oyundu.
Güzel oyundu.
Şanssızdım, kaybettim. Hakkıyla kazandı. Yapacak bir şey yok.
İlk defa bir oyunu tam ben kazandım galiba. Hiç şey yapmadım.
Evet biliyorsun.
Evet.
Bu tarz oyunları oynayalım.
2 yıl basketbol eğitimim vardı, onu da tebrik edersen 2 yıl.
Ya edeyim ama çok bir eğitimli biri göremedim karşımda.
Hatta burada Mavişehir'de Sadi Olcay basketbol okuluydu. Onu da söyleyebiliriz.
Peki tamam, öyle olsun.
Sadi hocama selam söyler misin?
Sadi hocamıza sevgilerle selamlar olsun. Kapatalım o zaman videoyu. Bu tarz videoları devam ettirelim. Bence bir kişinin kazanması daha çok o kişinin acı çekmesi daha değişik bir konsept olabilir.
Evet arkadaşlar. Evet yani konsept, evet arkadaşlar bir şey daha söylemek istiyorum. Ne söyleyecektim onu unuttum bir saniye. Heh, bir dakika. Ciddiyim şimdi.
<laughs> Tamam.
Berk'in tezini bilen arkadaşlar varsa gerçekten hani kılın oraya gelince mi acıyor, kılsız yere mi acıyor, yorumlara yazabilir.
<laughs>
Ben merak ettim açıkçası, araştıracağım onu.
Hayır, o benim tezim değil. Biz yapamıyoruz diye öyle düşünüyorum ben.
Ama kılsız yerde ne çekecek de acıyacak, ben onu anlamadım.
Abi deriye tamamen deriyi kaldırıyorsun ya, o yüzden. Ne bileyim ben salladım belki, bilmiyorum.
Pek sana mantıklı.
Arkadaşlar oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yapar mısın? Hoşça kalın.
Hoşçakalın.